Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları sonrası piyasalardaki hareketlilik sürüyor. Borsa yükselişini sürdürürken döviz ve altındaki düşüş devam ediyor. Peki bu düşüş trendi sürecek mi? Konuyu altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'le konuşacağız. Sayın Memiş merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. İyi haftalar.
İyi haftalar, yayınlar diliyorum Gülden Hanım, sağ olun.
Şimdi önce bir genel değerlendirmeyle girelim, ardından tabii detaylandıracağımız başlıklar var. Örneğin altın gibi düşüş trendinin devam edip etmeyeceği gibi, ama nasıl başladık yeni haftaya Sayın Memiş?
Evet. Geçen haftaki olumlu seyrin devamı, iyimser bir haftaya başladık. Bu hafta yurt içi piyasalar ve yurt dışı piyasalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklandı. 19 Kasım Perşembe günü Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı bekleniyor. Ortalama 400 baz puan gibi bir faiz artırımını piyasalar fiyatlamaya başladı. Bu da iç piyasalarda TL'nin güçlü duruşunu korumaya devam ettiğini, yabancı para birimlerinde ve emtia fiyatlarında gerilemeye neden olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın hafta sonu da özellikle güçlü bir ekonomi modeli ve sistem değişikliğine vurgu yapması yabancı yatırımcılar açısından dikkat çekiciydi ve sıcak para akışında biraz daha hareketlilik olduğunu gözlemliyoruz. Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra piyasaların net bir şekilde tabloyu ortaya koyacağını da bize göstermiş olacak. Yani Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra döviz kurlarındaki ve emtia fiyatlarındaki düşüşler daha ne kadar devam edecek? Bunu Perşembe günü daha yoğun bir şekilde yorumlayabileceğiz.
O zaman en azından bugün itibariyle, şimdi Perşembe günü biraz daha belki netleşecek ama döviz ve altındaki düşüşe vurgu yaptınız, devam ediyor.
Evet.
Tabii merak edilen şu, bu düşüş trendi devam edecek mi?
Evet.
Alım için iyi bir fırsat mıdır? Örneğin altınla başlayalım, ardından biraz da dövize ilişkin olsun aynı soru.
Tabii. Şimdi küresel piyasalarda tedirginlik ve olumsuz gidişat halen devam ediyor. Yani ilk önce dünya tablosuna bakmak gerekiyor. Koronavirüs salgını ile alakalı ciddi vaka sayılarındaki artışlar endişe verici ve özellikle Amerika, Avrupa gibi ülkelerde yeni kısıtlama haberleri gelmeye başlayabilir. Bu da küresel ekonomilerde daralmayı işaret ediyor. Yani endişelerin gelmesine neden oluyor. Fas ve Cezayir gibi Orta Doğu ülkelerinde tekrar jeopolitik riskleri tırmandıran gelişmeler de var. Özellikle Amerika tarafında her ne kadar seçim belirsiz ortadan kalkmış olsa bile Trump'la alakalı yine tedirgin edici süreç halen devam ediyor. Bu belirsizliği göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani dışsal etkenleri yakından takip etmeye gerek var diye düşünüyorum. İçeride tamam faiz artırımı beklentisi var ve Perşembe günü bir faiz artırımı olacak. Sürekli döviz kurlarında ve emtia fiyatlarında, altın ve gümüş fiyatlarında trendin aşağı yönlü devam edeceğini söylemek şu anda zor. Yani bu ne demek oluyor? Bu haftaki düşüşleri yatırımcısı en azından %51 alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerekiyor. Elinde altın, gümüş ya da döviz bulunduran vatandaşlar da fiyatlar daha düşecek düşüncesiyle de satış tavsiye etmiyoruz. Çünkü belirsizlik halen devam ediyor. Bu haftaki gerileme yatırımcısına alım fırsatı sunduğunu şahsen düşünüyorum.
Özellikle Perşembe gününden sonra tekrar böyle aşağı yönlü trendin devam edeceğini göz önünde bulundurursak bu sefer de önümüzdeki yıl düğün yapacak, altın borcu olan ya da gümüş yatırımı yapacak ya da dövizle ticaret yapan vatandaşlara iyi bir alım fırsatı sunacaktır alım için. Bence bugünleri bir alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Tablonun iyi tarafını geçen hafta piyasalar fiyatladı. Bu hafta da fiyatlamaya devam ediyor. Ama küresel fiyatlara baktığınız zaman da piyasalarda tekrar endişe arttığı için bence bir alım yönünde tasarruf yapmanın faydalı olacağını şahsen düşünüyorum.
Peki son olarak ekleyeceğimiz herhangi bir şey var mı? Dikkat çekmemiz gereken.
Tabii finans kurum ve kuruluşlardaki özellikle Merkez Bankası'nda ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki görev değişiklikleri gerçekleşti. Belki yeni görev değişiklikleri gündemde kalabilir. Özellikle Sayın Adalet Bakanı'nın vermiş olduğu mesajlar önemli. Türkiye ekonomiden çok biraz daha sistem değişikliğine odaklanacak. Bu da yabancı yatırımcıların ilgisini biraz daha Türkiye ekonomisine çekebilir. O yüzden bu hafta piyasalarda yaşanacak iyimser tabloda az önce de ifade ettiğim gibi dövizle ticaret yapan, altın borcu olan vatandaşlara bir alım fırsatı sunacak. Piyasaların gözü Perşembe günkü Merkez Bankası'nda olacak. Merkez Bankası faiz kararını verdikten sonra tabloyu net şekilde okumak daha faydalı olacaktır.
Peki son soru dedik ama şunu da sorayım. Perşembe günü nasıl bir karar çıkmasını bekliyorsunuz bir öngörü olarak Sayın Memiş?
Yani benim kişisel kanaatim en az 400 baz puan bir faiz artırımı gelmesi muhtemeldir. En iyi beklenti de 600 baz puan. Piyasaların beklentisi 400 baz puanla 600 baz puan aralığında bir faiz artırımı olması şeklinde. 400 baz puan iyimser ama 400 baz puan altındaki rakamlarda piyasalar için biraz şaşırtıcı olabilir.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.